Merhabalar, Kurban Bayramı'nda etlerinizi nasıl muhafaza edeceğinizi ve saklayabileceğinizi sizlerle paylaşacağım şimdi. Öncelikle kuşbaşı doğranmış kurban etini büyük poşetinizle birlikte muhafaza ederek sevdiklerinizle bu etlerinizi paylaşabilirsiniz. Büyük poşeti çıkarttıktan sonra etlerinizi içerisine bu şekilde koyabilirsiniz. Özellikle but kısmını kuşbaşı doğrayarak sulu etlerin içerisinde kullanmak mümkün. Aynı zamanda fırında yapacağınız güzel kebapları da bu kuşbaşı doğranmış kuzu etiyle yapabilirsiniz. Hemen poşetimizin içerisine yerleştiriyoruz. Yağ oranını da dengeli bir şekilde yaparsanız yemeklerin daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Dilerseniz poşeti bu şekilde bağlayabilirsiniz de. Paylaştıracağınız etlerinizi bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Diğer bir önerim ise parça etlerinizi de, bunlar bonfile kısmı olabilir, kontrafile kısmı olabilir. Orta boy poşetle bu şekilde açarak parça etinizi içerisine yerleştirip yine poşetin ağız kısmından hafif havasını da alarak içerisinden elinizle bu şekilde geçirerek ağzını kapatıp muhafaza edebilirsiniz. Ve et suyu yapmak için <clears throat> özellikle kurbanda kemikleri sakın atmayın. Bunlarla çok lezzetli et suları yapabilirsiniz. Bunu da yine Koroplast'ın kilitli poşetin içerisine güzelce yerleştirebilirsiniz. Hem artı 5'te hem eksi 18'de kilitli poşetle muhafaza edeceğiniz kemiklerle çok güzel et suları yapabilirsiniz. Bunları hem çorbalarda hem de pilavlarda kullanabilirsiniz.